Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minnoş'a yuva yapacağız. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu arada 3. levele geçtim. Kendime şöyle bakayım. Garip bir şeyim. Evet arkadaşlar, şimdi kendime, yani kendime diyorum ya. Minnoş'a bir tane yuva yapacağız. Hani kedime, şuradaki kedime. Ona yuva yapacağız. Şimdi ilk öncelikle onun yuvasının rengini seçelim. Ben onun yuvasını mor yapmak istiyorum. Ay pardon. Şuradan kocaman bir yuva yapacağım ona. Şöyle şuradan başlayacak. Şuraya kadar gelecek. Şimdi evet, bu iç kısmı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu alıyorum. Ve arkadaşlar Minnoş dışarı çıktığı için Minnoş'u buraya hapsedeceğiz. Şimdi ve arkadaşlar aşağı kapıyı da kapatacağım çünkü oraya insanlar giriyor arkadaşlar. Orada insanlar giriyor. Şimdi Minnoş'u hemen şuraya koydum. Evet arkadaşlar, Minnoş'u buraya koyduk. Çok güzel bir yuvası oldu bence. Şimdi üst kısmını açacağım. Evet arkadaşlar, Minnoş'un yuvası böyle oldu. Yatak odasına koydum. Ama saçma olmuş da olabilir. Ama arkadaşlar Minnoş gitti. İçinde misin Minnoş? Allah Allah. Minnoş yok. Aşağı mı düştü? Bu katta mı? Aa, burada. Arkadaşlar Minnoş buraya nasıl düştü? Tövbe tövbe. Nasıl düştü oraya sen? Nasıl düştün oraya? Buranın kapısını bunu kapattım. Arkadaşlar kapımız bu şekilde. Şimdi orayı kapattım arkadaşlar. Minnoş'un yuvasını o zaman Minnoş burada değil. Burada. Minnoş zaten şimdi kafasını kaldıracak. Şey yapacağım. Yeni bir yer bulacağım. Burası çünkü güzel olmadı arkadaşlar. Ha, Minnoş şimdi mutfakta değil. Arkadaşlar şimdi burada televizyon vardı. Televizyonumuzu koyduk. Televizyonumuzu. Şimdi arkadaşlar aşağı ineceğim. Ve Minnoş'u nereye koysam diye düşüneceğim derken aklıma acayip bir fikir geldi. Biliyorsunuz geçenki videoda şey yapmıştık sizinle. Oyun alanı yapmıştık. İşte o oyun alanı çok üst katta. O yüzden arkadaşlar çok üst katta olduğu için şimdi onun üstüne bir tane daha mı kat yapsam diye düşündüm. Aklıma o geldi. Çıkalım üst kata. Evet arkadaşlar çıktım şu an. Çıktım şu anda en üst kata. Bakın şöyle bir yer yapmıştık. Şimdi burayı Minnoş'a mı yapsak acaba diye düşünüyorum. Ama burası da çok yüksek ya. Minnoş'u göremem o zaman. Ben her gün görebileceğim yerde olsun istiyorum. O zaman bahçeye koyacağım mecbur. Arkadaşlar şimdi onun yuvasını tekrar da bahçeye koyacağım. Evet arkadaşlar şimdi onun yuvasını tekrardan bahçeye koyacağım. Şimdi bahçede kaçabiliyor. Ben de masa yapmıştım ya. Evet arkadaşlar kedi almayacağım. Vazgeçtim. Minnoş'a yuva yapmayacağız arkadaşlar. Ya da şey yapabilirim. Şuraya da yapabilirim. Şöyle. Minnoş'a. Böyle yapayım ki çıkamasın. Çünkü arkadaşlar Minnoş atlayıveriyor. O yüzden şimdi bayrak koyarsam bu bayrak çıkıyor. Ve bayrak havada. Mükemmel. Şimdi.
Arkadaşlar. Ben Minnoş'u aslında içeri koymak istiyorum. O zaman onun yuvasını herhangi bir yere koyacağız. Mecbur öyle yapacağız. Herhangi bir yere koyacağız yuvasını. Evimizin kapılarını kapatacağız. Ama evimizin kapılarını da kapatacağız çünkü Minnoş her yere çıkabiliyor. Arkadaşlar, ben Minnoş'un yuvasını nereye koymak istiyorum biliyor musunuz? Tabii ki de düşündüğünüz yere koyacağım. Oh. Tabii ki de buraya koyacağım. Evet. Minnoş benle yatacak. Hoppa. Evet. Minnoş şu anda orada. Minnoş yukarıda arkadaşlar. Minnoş şu anda yukarıda. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.